Evet arkadaşlar, Ozan Kahraman'ın Huawei 710A telefon çekilişi başlamıştır. Tabelamız bitmiştir. Şimdiden çıkana hayırlı olsun. Herkes bekliyor heyecanla. Acaba diyor kime çıkacak? Evet, çekiliyor. Eller boş. Elini göster bir daha. Bir daha göster. Çek bakalım. Çek. Hadi hayırlısı. Direkt kameraya gösteriyorsun kardeşim. Kaç numara? 78. 78 kim?
Aha, Sinan Aslan.
Sinan Aslan.
Sinan Aslan. Hayırlı olsun.
Şöyle göster.
Hayırlı olsun. Sinan kardeşime iyi günler de olsun. 78 numara Sinan Aslan.
Sinan Aslan.
Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, bir dahaki çekilişte görüşmek üzere. Tamam.